Arkadaşlar biz bunu sezon başında final ilk beş ve e, az klasman üç, hızlı klasman üç, yani yüzde otuz üçlük klasmanın ilk üç kuşuna ve Speed Bigo'nun ilk üç kuşuna yapacağımızı taahhüt etmiştik. Evet. Bunu da yerine getirelim arkadaşlar.
Numarasını.
E, T R yirmi üç
Evet.
otuz dört
Evet.
tire yüz altmış dört otuz dokuz.
Evet. Evet.
Kanat mührüne bakalım.
Mührümüz de burada baba.
Evet, kanat mührü. Yine zarfımızda gösterirsek.
Tamam.
Şöyle bir saniye. Evet.
O taze abi, ondan kan gelir.
Tamam, yeterli.
Kuyruktan da yine alıyoruz.
Şuradan şunu al istersen abi, kanamasın.
Tamam.
Evet. Buyurun.
Bir tane alayım o zaman.
Al abi.
Tamam. Yeterli.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu da final dört olan kuşumuz.
Maşallah.